77. uygulamada iki boyutlu olarak çizimi ve ölçüleri verilen parçanın 3 boyutlu modeli çizildikten sonra 4'te 1 parçasının kesilip alınması isteniyor. Bu parçanın 3 boyutlu modelini revolve komutuyla döndürerek oluşturacağız. Daha sonra 4'te 1'lik kısmını kesip alacağız. Parçamızın önce iki boyutlu şeklini çizelim. Line komutunu çalıştırıp başlıyoruz çizimimize. Sağa doğru 127.3 çiziyoruz ve line komutunu bitiriyoruz. Şimdi parçamızın eksenini çizelim. Yine line komutunu çalıştırıyoruz. Çizdiğimiz bu çizginin orta noktasından başlayacak eksenimiz ve yaklaşık 60 boyunda bir çizgi çizelim ve line komutunu bitirelim. Şimdi offset komutunu çalıştırarak bu çizgimizi 19 ve 53 birim uzağa kopyalayalım. Önce 19 olarak kopyalayalım. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer mesafeyi 53 yapalım. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Eksen çizgisi olarak çizdiğimiz bu çizgiyi offset diyeceğiz şimdi. Offsetleme mesafesi bu sefer 62'nin yarısı yani 31 olacaktır. Komutu çalıştıralım. Offsetleme mesafesi olarak 31 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu eksen çizgimizi seçip sağa ve sola tıklıyoruz. Şimdi resmin karışmaması için trim komutuyla fazla olan çizgilerimizi kesip atalım. Bu çizgilerimizi tek tek kesilip atılması gerekiyorsa kesip atıyoruz. Line komutuyla bu iki ucu birleştirelim. Aynı şekilde bu tarafı da. Şimdi pah kırma komutuyla bu köşeye 4x45'lik pah kıracağız. Chamfer komutunu çalıştıralım. Mesafe için D yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Mesafe, birinci mesafemiz 4. İkinci mesafe de 4. Ve bu iki kenarı seçiyoruz. Aynı şekilde yine komutu çalıştırıp bu iki kenarı seçiyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştırıp bu sefer içteki kademeli delikleri oluşturacağız. Offsetleme mesafesi bu sefer 47,5'un yarısı olacaktır. 47.5'in yarısı 23.75. Klavyeden offsetleme mesafesi olarak 23.75 yazıp Enter tuşuna basıyoruz.
Sağa ve sola offset deyip devam edebiliriz. Komuttan çıkıp tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer de 30'un yarısı yani 15 olacaktır offsetleme mesafemiz. Bunu da offset diyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer bu kenara 36 birim offset diyeceğiz. Offsetleme mesafesi olarak 36 yazıyoruz. Ve bu kenarı bu tarafa doğru 36 birim offset diyoruz. Şimdi trim komutuyla fazla olan çizgilerimizi kesip atalım. Bu şekilde fazla olan bütün çizgileri kesip atıyoruz. Fazla olan çizgileri kesip attıktan sonra iki boyutlu çizimimiz tamamlanmış olur. Aslında bu iki boyutlu çizimimizin hepsi bize lazım değil. Bize sadece bir taraftaki yarısı lazım. Biz hesap yapmayla uğraşmayalım diye bütün parçayı iki boyutlu olarak çizdik. Şimdi sadece bir tarafını almak için trim komutunu kullanıyoruz ve fazla olan tarafları atıyoruz. Bize sadece parçanın yarısı ve ortadaki eksen lazım olacaktır. Trim komutunu çalıştırdık ve bu taraftaki yarısını kesip atıyoruz. Erase komutuyla diğer kalan çizgileri siliyoruz. Geriye kalan sadece taranan bölge ile, resimdeki taranan bölge ile eksen çizgisi. Eğer isteseydik bütün iki boyutlu çizim değil de sadece bu kadarlık kısmını da çizebilirdik. Şimdi padded komutuyla buradaki kısmı bileşik çizgiler haline getirmemiz lazım. Padded komutunu çalıştırıyoruz ve bir çizgi seçiyoruz. Enter tuşuna basıyoruz. Join seçeneğini seçmek için J yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu çizginin hepsini seçiyoruz. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Bu taraftaki çizimimiz tek obje haline getirildi. Artık Revolve komutunu çalıştırabiliriz. Solid araç çubuğundan Revolve komutunu çalıştıralım. Obje seçmemizi isteyen ileti var. Bu şeklimizi seçip Enter tuşuna basıyoruz. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden Object seçeneğini seçiyoruz. Çünkü biz bu şeklimizi eksenimiz etrafında döndüreceğiz. Bunun için O yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu eksen olarak belirlediğimiz çizgiyi seçiyoruz. Komut satırında şimdi bu şekli eksen etrafında ne kadar döndüreceğimiz soruluyor. Biz aslında bunu 270 derece döndürürsek işlemi kısa yoldan bitirmiş oluruz ama biz dörtte birlik parçasını kesip alma işlemini öğrenelim. Şimdi bu parçamıza önden bakalım. Polyline komutunu çalıştıralım.
Ve bu merkezden bir çizgi çiziyoruz. Yukarı doğru örneğin bunun yarıçapını geçse yeterlidir. Örneğin 100 ilerleyelim. Sağa doğru yine yarıçapını geçse yeterli olacaktır. Bunu da 100 yapalım. Aşağı doğru yine 100 çizelim. Ve az önce çizdiğimiz bu çizginin ucuyla birleştirelim. Yine 100 çizersek burayla birleşecektir. Komutu bitirelim. Extrude komutuyla bunu uzatacağız şimdi. Komutu çalıştırıyoruz. Uzunluğuna da örneğin 80 diyelim. 3 boyutlu bakalım tekrar. Şimdi çizdiğimiz bu küpün buradaki köşesini move komutuyla bu taraftaki eksene taşıyıp subtract komutuyla çıkarırsak işlemi yapmış oluruz. Move komutunu çalıştırıyoruz ve bu küpü seçip buradaki köşesinden yakalıyoruz ve bu katı modelin merkez noktasına yerleştiriyoruz. Şimdi subtract komutunu çalıştıralım ve revolve komutuyla oluşturduğumuz katı modeli seçelim ve enter tuşuna basalım. Şimdi de küpü seçip enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi bu parçanın dörtte birlik kısmı kesilip atıldı. Hide komutunu uygularsak daha net bir şekilde görebiliriz. Ortadaki eksen çizgisine ihtiyacımız olmayacaktır artık. Erase komutuyla bunu silebiliriz.